Burada ise e, başka bir ekran görüyorsunuz. Ekranda her şey var aslında. E, toplam güç e, yüz yirmi bir nokta işte değişiyor e, kilowatt. Reaktif toplam ise e, üç buçuk, yani yüzde üç civarında bir reaktif e, olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Set dersek buradan değerleri görebiliyorsunuz. Akımları görebiliyorsunuz. Gerilimleri görebiliyorsunuz. Kilowatt olarak fazlardaki güçleri görüyorsunuz. Kilowatt olarak reaktif güçleri görüyorsunuz. K V yani görünür güç cinsinden de toplam güçleri görüyorsunuz. Güç faktörlerini görüyorsunuz. Toplam enerjileri görünüyor. Fazların e, kapasitif mi, indüktif mi e, olduğunu görüyorsunuz. Mesela burada L bir fazı yani R fazı e, yüzde altı nokta altmış sekizmiş. S fazı iki nokta sıfır yedi, bu aylık oranla. T fazı da üç nokta yirmi sekiz. Totalde ise dört virgül sıfır nokta sekiz kapasitif basıyormuş. Burası kapasitif ağırlıklı bir iş yeri. Harmonikleri görüyorsunuz. Görüldüğü gibi arkadaşlar bir önceki ekrana göre çok daha geniş bir ekran. Buradan bastığınızda üç tane sıfır pratik ayar sihirbazı içine girdiğinizde burada işte kademeyi ayarlıyorsunuz. Akım trafo oranını ayarlıyorsunuz. Bağlantıları öğren dediğinizde bağlantıları öğreniyor. İlk kademe mutlaka üç fazla olmalı. Geri çıkıyoruz. Kademe ayarlarını siz kendiniz yapabilirsiniz. Set diyoruz. Otomatik mi yapacaksınız? Nasıl yapacaksınız? Bunları yapabilirsiniz.
Evet, bu şekilde ikinci rölemizde arkadaşlar Power on beş S V C rölenin ekranıydı. Gördüğünüz gibi çok daha büyük bir ekran karşımızda ve çok daha fazla bilgi var.